Merhabalar. Bugün sizlere normal doğum sonrası hanımların çok şikayet edebileceği bir durum olan e, vajenin genişleme hususundan bahsetmek istiyorum. Bu konuyla ilgili yine soru cevap şeklinde size bilgi vereceğim. E, şimdi sorular gelsin.
Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Ee, biliyoruz ki siz hastalarınıza hep normal doğum öneriyorsunuz. Ee, ama benim de çevremden tanık olduğum çok fazla yaşanan bir endişe, normal doğumda e, vajende genişleme olur mu?
E, maalesef normal doğumdan sonra bir miktar vajende genişleme oluyor. E, şöyle ki bu tabii ki en başta kişinin yapısına bağlı. E, bazı insanların dokuları daha esnek e, ve dolayısıyla daha fazla genişleme ve sonrasında toparlanma aşamasında daha e, yavaş bir iyileşme süreci olabiliyor. Daha az toparlama olabiliyor. E, Normal doğum tabii ki takdir edersiniz ki bir bebek bir kitle ve bu kitlenin vajenden geçişiyle meydana geliyor. Tabii vajenden geçiş sırasında rahim ağzı genişliyor öncesinde, sonra vajen genişliyor, vajen çıkışı genişliyor. E, tabii ki bu dokular büyük oranda bizim hastanın kırkı dediğimiz kırk günlük bir süreçten sonra e, toparlıyor, normal haline geri dönüyor. Ve hatta bazılarına hiç normal doğum yapmamış gibi bile olabiliyor. Ama hastamızın yapısına göre bazı hastalarda vajina e, genişleyebiliyor. Hatta bazılarına çok çok e, fazla genişleyebiliyor.
Peki bu tarz durumlarda öneriniz nedir?
E, şöyle ki bazı hastalarımız e, bu durumdan hiç rahatsız olmayabiliyor. Yani e, kişilerin biraz da e, bu durumdan rahatsız olma durumu söz konusuysa biz müdahale etmek istiyoruz. Özellikle neden rahatsız oluyorlar? Özellikle cinsellik veya cinsel fonksiyon bozukluğuna neden olabiliyor bu durum. Eğer öyleyse ve hasta bundan şikayetçiyse biz, biz bu kişilere ameliyat önerebiliyoruz ya da lazerle bir miktar dokuların kolajen yapımının artmasına bağlı olarak toparlanabiliyor. Her iki yöntemin de faydası var. Tabii cerrahi daha bana göre efektif bir yöntem. Dolayısıyla ameliyat ya da lazer önerebiliyoruz bu kişilere.
Ameliyat ya da lazer için zaman önemli mi?
Bizler tabii ki önce resmin büyüğüne bakmak zorundayız, bütününe bakmak zorundayız. Eğer hanımefendi ailesini tamamladıysa, yani bir daha çocuk yapmak istemiyorsa o dönemde yapmak ya da ailesini tamamladıktan sonra yapmak bu işlemleri daha mantıklı.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Size yine başka konularda ulaşmak isteyen takipçileriniz nereden ulaşabilirler?
E, Şöyle ki biliyorsunuz benim Instagram ve YouTube adreslerim var, YouTube kanalım var. Oralardan bana soru sorarlarsa ben mümkün olduğu kadar hızlıca sorularını cevaplarım. Ne zaman isterlerse yazsınlar bana.
Tekrar teşekkürler hocam.
Rica ederim. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum.